Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Hande Erçel'den yepyeni görüntüler getirdim. İşte arkadaşlar, sevilen güzel oyuncumuz bugün de çok güzel bir paylaşım yaptı. Tabii ki ben de bu paylaşımları görür görmez hemen sizlere iletmek istedim. Herkes Hande Erçel'i ve Kerem Bürsin'i çok özledi. Sen Çal Kapımı dizisi bittikten sonra e, gerçek hayattan görüntüler de çok az gelmeye başladı. Özellikle Kerem Bürsin'in paylaşımları diyebiliriz ki uzun süredir yok. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolar görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız Peri Masalı kanalında olsun.